Mihrimah,
Sultanım hoş geldiniz.
hasta olduğunu söylediler. Neyin var?
Mühim bir şey değil.
Rengin de solmuş. Hekimler ne diyor?
Baktılar sultanım. Havalardan olsa gerek, halsiz düşmüş.
Ne oldu sana böyle? Günlerdir odandan da çıkmıyormuşsun.
Canım istemiyor.
Bir süre benim yanımda kal istersen. Huri Cihan da seni sual ediyordu.
Daha sonra gelirim.
Mihrimah, bir derdin varsa söyle. Söz veriyorum aramızda kalacak.
Olsaydı zaten söylerdim.
Tamam. Eğer konuşmak istersen bir haber göndermen yeterli. Yüzü nasıl da solmuş. Yazık. Ne oldu ki birden?
Ben de anlamadım sultanım.
Sizi burada görmek ne hoş sultanım.
Mihrimah'ı görmeye geldim.
Bana uğramadan dönecek miydiniz yoksa? Malum Firuze'ye gittiğinden beri görüşemedik.
Firuze gider, bir başkası gelir.
Birlikte hatun mu seçiyorsunuz yoksa? Yazık etmeyin artık zavallılara. Boşuna günahlarına giriyorsunuz.
Sen bizimle alay mı ediyorsun yoksa?
Sadece hakikati göstermek istiyorum diyelim sultanım. Hayal kurmayı bırakın artık. Ve hakikati kabullenin. Önüme attığınız kargaları bir doğan gibi parçalar, leşlerini önünüze atarım. Zira benim tabiatım bu.
Biz biliyoruz senin tabiatını. Hünkârımızı bize karşı zehirlemeye çalışıyorsun. Ama çok yakında buradan gitmek zorunda kalacaksın. O gün tekrar konuşuruz seninle.
Siz mi göndereceksiniz beni?
Hayır. Seni bizzat hünkârımız gönderecek.
Benden kurtulmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Hünkârımızın canını almak. Zira onun nefes almadığı bir dünya benim dünyam değildir.